Herkese yeniden merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere kısa süre içerisinde saç dökülmelerinizden kurtulabileceğiniz, aynı zamanda da kelliğinize, saç kıranlığınıza çözüm olabilecek muhteşem bir tarif hazırladım. Saçlarınıza kökten uca kadar güçlendirici etkiye sahiptir. Lütfen videomu sonuna kadar izleyerek kanalıma destek olmayı ihmal etmeyin. Öncelikle arkadaşlar çörek otu kullanacağız. Çörek otlarını ben öncesinde çok güzel bir şekilde dövdüm. İyice tozunu çıkarttım. Bir de arkadaşlar keten tohumu kullanacağız. Bir tatlı kaşığı keten tohumunu hemen şöyle havanımıza alalım. Ve güzel bir şekilde onu havanda dövelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben şöyle dövdüm ama isterseniz bunu robottan da geçirebilirsiniz. Şimdi içerisine şimdi bir tane küçük bir cezve ihtiyacımız var. Hemen bir tatlı kaşığı keten tohumumuzu koyduk. Ve içerisine yine bir tatlı kaşığı çörek otumuzu ekliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi ise içerisine zeytinyağı ekleyeceğiz arkadaşlar. Zeytinyağından da yaklaşık iki tatlı kaşığı, bir, iki, pardon arkadaşlar üç tatlı kaşığı olacak. üç tatlı kaşığı zeytinyağı ekledik. Bir de içerisine arkadaşlar Hindistan cevizi yağı ekleyeceğiz. Bundan da bir tatlı kaşığı yeterli olacaktır. Şimdi bu karışımımızı ocağa alarak biraz ısıtıyoruz arkadaşlar. Ocağımızda olan cezvemizin içerisine arkadaşlar yarım çay bardağı daha zeytinyağı ekleyeceğiz. Karışımımız arkadaşlar gördüğünüz gibi güzelce kaynadı. Şimdi bunun iyice soğumasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde soğuma işlemi tamamlandı. Şimdi süzgeç yardımıyla şöyle bir kasemin içerisine hemen bunu alıyorum. Şöyle hemen, eyvah. Şöyle hemen bastıralım. Gördüğünüz gibi bütün suyu, yağı Çıktı. Şimdi bunu nasıl kullanmanız gerektiğini sizlere hemen anlatıyorum arkadaşlar. Bunu parmak uçlarınıza alarak şöyle parmak uçlarınızda saç dibinize masaj yapıyorsunuz arkadaşlar. Saç diplerinizden saç uçlarınıza kadar komple bu yağı sürüyorsunuz. Ardından kafanıza bir bone ya da bir tülbent takıyorsunuz ve bu şekilde bir saat bekliyorsunuz. Ardından ılık bir şekilde kafanızı, saçınızı yıkıyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir şampuanlama işlemiyle saçınızı yıkayacaksınız. Ve bunu haftada iki gün muhakkak kullanın. Etkisine gerçekten şaşıracaksınız. Saç dökülmelerinizi durduracak. Saçlarınızı çok daha dolgun ve çok daha parlak gösterecek. Kısa süre içerisinde kelliğiniz, saç kıranlarınız için de çözüm olacak. Saç diplerini besleyecektir arkadaşlar. Lütfen bunu haftada iki gün şeklinde uygulayın. Ağzını kapatın ve bunu buzdolabında saklamaya özen gösterin. Bu şekilde miktar önemli değil. Tüm saçınızı, saçınızın uzunluğuna göre değiştiği için tüm saçınıza, saç uçlarınıza kadar sürmeniz çok önemli. Denerseniz yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın ve kanalıma destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın.